Ece Erken ve eşi Şafak Mahmutyazıcıoğlu'na şok tehditler. Sapığı yargılanacak. kırk üç yaşındaki oyuncu ve sunucu Ece Erken, Haziran ayında nikah masasına oturduğu avukat eşi Şafak Mahmutyazıcıoğlu'nu ve kendisini telefon üzerinden tehdit eden Erdal Çınar isimli şahıs hakkında suç duyurusunda bulundu. İddianamede Erdal Çınar'ın Şafak Mahmutyazıcıoğlu'na gönderdiği mesajların incelemesinde şunları kaydettiği belirlendi. Behzat Ç. rol yapar, Erdal Ç. öldürür. Seni mezbahaya alır, sığır gibi doğrarım. Sana sığır desem sığırlara hakaret olur. Seni elime geçirdiğim zaman o namus dediğin şeyi delik deşik etmezsem bana Erdal Ç. demesinler. Sabah gazetesinin haberine göre Erdal Çınar'ın Şafak Mahmutyazıcıoğlu'nu avukat olarak tanıdığını, evli olmasına rağmen Ece Erken'le birlikte olduğunu duyduğunu, bu nedenle Şafak Mahmutyazıcıoğlu'nun kendisini tehdit etmeye başladığını iddia etti. Erdal Çınar'ın Şafak Mahmutyazıcıoğlu'na yönelik tehdit ve hakaret suçlarını işlediği gerekçesiyle cezalandırılması talep edildi.